Örgünüze ve ördüğünüz yeleğin büyüklüğüne göre değişebilir. Bu yeleğimizi bir buçuk iki yaşına kadar da giyebilir bebeklerimiz. Çocuklarımızın durumuna göre değişir. Bir de burada daha küçük olan yine aynı model güzel şirin bir yeleğimiz var. E, sayılarını biraz daha az tutarak ve fazla yaparak e, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da yeleğimizin arkası bitmiş haliyle ve burada arkadaşlar tekrar bakın arkasına koyduğumuzda sağ ve sol taraflarını yaparak yeleğimizi tamamlayacağız inşallah. Sizler e, dediğimiz gibi arka ilmeklerimizi yetmiş bir ilmekten başladığınızda altı sıra haroşa örerek burada da dokuzar ilmek kenarlarda bıraktığınızda bu örneklerin sayısı tam denk gelecektir arkadaşlar. Bakın gayet e, güzel bir model olacak. Bebe yünüyle ve düz renk iplerle de aynı modeli uygulayabilirsiniz. Tekrar sayalım bakın arkadaşlar, burada diğer tarafı yapmıştık. Bu tarafta otuz dokuz ilmekle tekrar e, başlıyoruz. Ve haroşamızı yaptıktan sonra kenar ilmeğini her iki tarafta dokuz ilmek bıraktık. Burada da bir, iki, üç ve dört ve beş örnek olarak başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz örnek olana kadar devam ettik. üç düz bir ters şeklinde örüyoruz. Toplamda buranın ortadaki ön haroşası iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk yedi. Arkadaşlar kırk altı sıra haroşa ve kırk yedinci sırada burada uzunluğunu diğerine göre ölçelim, kaç santim e, yapacaksak boyunu. Ve diğerinde Bakın burada dört ilmeğimiz ve bir düzden birlikte beş ilmek kalana kadar keselim. Her iki tarafta da aynı şekilde kesiyoruz. Bu iplerimizi isterseniz e, kesip artırma yaparak burada bırakabilirsiniz ipleri veya sade de örebilirsiniz. Bu aradaki yeri düz örüyoruz. Kestikten sonra burada iki, dört, altı e, bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Ve yedi sıra, yedinci haroşa sırasında da yine e, buradaki modelimizi koyarak diğer tarafta yapmış olduğumuz e, aynı ölçüleri arkadaşlar birini yaptıktan sonra diğerine bakarak aynısını yapabilirsiniz. Sadece farkı birinde ilik açıyoruz, diğerinde ilik açmadan yapıyoruz bunu. Aynı olduğu için tekrar başlangıcını e, başlayarak göstermedim. Burada da bir, iki, üç, dört ve beş örnek olana kadar yapıyoruz. Burada bir, iki, üç ve dört örneğimiz oldu. Arka yüzündeyiz örgümüzün. İlmeğimizi baştan örmeden aldık. Baştaki ilmeğimizi yanındaki bir, iki, üç ve dört ilmeğimizi düz, bir yanındakini ters örüyoruz. Bakın öndeki düz olan ilmeğimiz. Bir düz, arkada ilmeklerimizi üç ters şeklinde örüyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben sondaki ilmekleri örmeyecektim. Unutmuşum, tekrar geri alıyorum. Burada bakın örmeden dört ilmeğimizi bıraktık. Diğer ilmeklerimizi geri alarak burada modelimizi yapıyoruz. dört sırada bir yanlarda artırıyorduk. iki ilmek, bir buradan bir diğer taraftan, üçünü birlikte toplayarak bunu modelimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Arada bir ters, şişimizi üzerine aldık.
Arada bir ters örüyoruz. Şişimize ipimizi aldık. Üçünü birlikte topluyoruz. Şişimize tekrar ipimizi alıp bir ters örüyoruz. Modelimizin ilk başlangıcı bu şekilde. Ee, daha sonraki sıralarda bakın burada da ilk başlarken haroşanın üzerine bunu yapıyoruz. Ve arkadan tersi ters düzü düz olarak örüp önden tekrar bir üç düz bir ters örüyoruz. Arkadan da üç ters bir düz şeklinde örüp bir sonraki sırada e, aynı bu sırada yapmış olduğumuz gibi kenarlardan artırıp üçünü birlikte topluyoruz. Modelimizin yapımı bu şekilde arkadaşlar. Buradaki e, örmeden geri dönmek e, istediğimizin sebebi, büyük örgülerde birkaç kere yapabilirsiniz. Küçük örgülerde de bir iki yerde yapabilirsiniz. Burada geri dönmemiz, bakın bu tarafta da omuz kısmında olan yerden geri dönüyoruz arkadaşlar. Omuz olmayan yerlerde e, önden yapmıyoruz. Bunu omuz biraz daha küçük olup daha güzel oturması için yeleğimizin aynı şekilde yapıyoruz. Arkada da yine aynı yapalım. Bakın burada lastiklerimizin kenar kısmındaki olan haroşaya gelene kadar örüp e, burayı sonuna kadar örmeden geri dönüp sonraki sıralarda tekrar gidip geri gelip ondan sonra kesiyoruz. Bakın biraz daha e, omuz kısmı düşük oluyor bu şekilde, daha güzel oturuyor yelekler ve e, büyükler için de yine aynı şekilde birkaç kere yapabilirsiniz. Bunlar gibi birçok farklı modellerimiz kanalımızdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı yapımları mevcut ve açıklama kısmında da birkaç modelimizi yine inşallah paylaşacağım sizlerle. Arkadan da haroşamızı ördük. Tekrar bakın buradan geri alıp göstereyim. Ters ilmeğimizi aldık. Bir düz, üç ters örüyoruz. Bir düz, üç ters şeklinde sonuna kadar ilmeklerimizi örelim.
Baştaki ilmeğimizi örmeden aldık. Yanındaki ilmeğimizi örüyoruz. Öndeki ilmeğimizi diğer ilmeğimizin üzerinden geçiriyoruz. Hem örerek hem de kesiyoruz bu sırayı arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde bakın omzumuzu kestik. Burası biraz daha düşük oluyor. Burada da diğer tarafta geri döndüğümüz için biraz daha aşağıda kalmış oluyor. Yeleğimizin dikimiyle devam edeceğiz. Örgümüzün e, ön yüzü burası. Arkamızın da yine tersini çeviriyoruz. Üzerine doğru tutup burada iğnemizi geçirdik ipimize. Bakın buradaki iple de dikilebilir. Diğeriyle de örneklerimizi karşılıklı getirerek arkasını dikelim arkadaşlar. Arka ve önü birleştiriyoruz. Dikerken tek taraflı da alabilirsiniz. Önden daha iyi durması için. Bakın kestiğimiz yerlerin Önden alarak veyahut da hepsini birlikte de alabilirsiniz bu şekilde. Kenarlarını da aynı şekilde dikelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki kenar ilmeklerimizi de yine ben düz olarak çıkartmıştım. İsterseniz bakın yine onu da e, bu şekilde önden ve arkadan dikebilirsiniz. Veyahut da e, burada yapmış olduğum gibi iki düzü yan yana e, getirerek modeli uygularsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Aralarından geçirerek karşılıklı olarak geçirebilirsiniz arkadaşlar. Her iki türlü de dikebilirsiniz. Bakın ben bu düz olan yerin arasından diğer karşıdan çıkartarak bir yan tarafından girip tekrar bu şekilde iki düzü bu modelimizde bu şekilde diktim. Sizler farklı da dikebilirsiniz. Ön ve arkanın yan birleşimi. Bakın arkadan baktığımızda da önde nasıl iki düz olan düz geldiyse arkası da aynı şekilde geliyor ve her iki tarafı da aynı görünüşte, e, dikişi de belli olmuyor arkadaşlar. İsterseniz dediğimiz gibi diğer farklı da e, dikişlerden yaparak da yine kullanabilirsiniz. Diğer parçasını da aynı şekilde dikerek tamamlayalım.
Bir tarafını dikmiştik. Bakın arkadaşlar, düz tarafı iç tarafa gelecek şekilde, bir de diktiğimizde düz olan yerleri e, hiçbir şekilde dikişi e, kaybolmuyor modelimizin ve aralardan dikiyoruz. Bunu tekrar diğer tarafının e, dikmesini başlayarak bir daha göstereyim. Koltuk kısmı olan yeri, bakın bu da ilikli olan tarafımızdı. Aldık. Bu örgümüzün yapılışı yine e, bakabilirsiniz arkadaşlar detaylı. Diğer büyük örgülerde de kullanabilirsiniz yan ve ön lastiklerin yapımına. Her iki tarafı içe bakacak şekilde koyuyoruz. Burada ipimi kenarda hemen olmaması için ipimi biraz e, buradan aradan getirtiyorum. Altta ip bırakmak istemediğim için bakın bu şekilde tutuyorum. Önden veya arkadan aynı şekilde yaptığınızda e, değişmeyecektir. Yine görünüşü aynı duracaktır arkadaşlar. Burada başında bir düğüm attık. Bakın tekrar ön yüzünü çevirerek daha rahat anlaşılır. Buradan göstereyim. İpimizi düğümümüzü atarak sabitliyoruz. Bunu aynı şekilde büyük örgülerde, çocuk örgülerinde, patik dikimlerinde de kullanabilirsiniz. Buradan aradan iğnemizi ipimizle beraber geçirdik ve bakın diğer tarafa karşılıklı olarak aralardan geçirerek görünümü iki taraftan da baktığımızda aynı görünüşte ve diktiğimizde anlaşılmıyor arkadaşlar. Bunu birçok yerde uygulayabilirsiniz. Bakın hemen yan tarafından iğnemi geçirdim ve karşıya geçiyorum. Yine onun yanından karşıya geçiyorum.
Farklı teknikler de kullanabilirsiniz. Bu tekniği arkadaşlar büyük yelekler için, hırkalar için, patik ve çorap ve birçok yerde e, kullanabilirsiniz. Küçükler için yine çok kolay e, dikimi olan yeleğimizi dikerken sizlere de burada tekrar göstermek istedim. Örgümüzün ön yüzü ve çeviriyoruz arka yüzü bakın. Arkadaşlarım iki kenarını dikmiştik ve omuzunun birini dikmiştik. Diğer omuzunu da bakın burada ön yüzünden veya arka yüzünden dikebilirsiniz arkadaşlar. Karşılıklı olarak aldığınızda dikişimiz aynı şekilde olacaktır. Omuz ortasında bir iki sıra altta bıraktığınızda daha iyi oturacaktır ama düz olarak da kesebilirsiniz bu tür modellerde. Arkadaşlar bu şekilde bakın yeleğimiz bitti. Düğmelerimizi dört ilik yeri açmıştım. dört düğme dikilecek. Bu şekilde tamamlamış olduk. Bir yaşına kadar, hatta çocuklarımızın durumuna göre iki yaşına kadar da olabilecek güzel bir yelek oldu. Bu da yine aynı modelin daha küçük olan modelinden yine yapılmış olan yelek. Bu da altı yedi ayına kadar rahatlıkla giyebilecek bir bebek yeleği. Evet arkadaşlar bu şekilde. Bakın baktığımızda buna göre daha küçük olan yeleğimiz. İnşallah sizler de beğenir ve bu modellerimizden uygularsınız arkadaşlar.
Kanalımıza abone değilseniz abone olarak, beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşırsanız memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.